Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
Herkese merhaba, ben Buse Kaya. Bir önceki videoda edatlardan bahsetmiştik. Şimdi ise kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce edatlarımızı hatırlayalım. Biliyorsunuz edatların tek başına anlamı yoktu. Edatlar her zaman kendilerinden önceki sözcüklerle bir araya gelerek, onlarla anlam ilişkileri kurarak daha anlamlı hale gelirdi. Edatlarımızı hatırlayalım. Gibi, için, göre, üzere, sadece, e doğru, e karşı, e rağmen, edek, kadar, den dolayı, den başka, den ötürü, den beri, den önce, den sonra, yalnız, ancak, bir ve tek. Üzere edatıyla başlayalım. Bu şekilde de karşımıza çıkabilir. Mak üzere, mek üzere şekliyle de karşımıza çıkabilir. Eşyaları almak üzere çıktı. Şimdi önce verdiği anlama bakalım. Mak üzere. Çıkmaktaki amacı neymiş? Eşyaları almak. O zaman hangi anlamı veriyor? Amaç. Çabuk ol, araba gelmek üzere. Mek üzere, bakın ek ve sözcük bu şekliyle karşımıza çıkmış. Peki hangi anlamı vermiş edatımız? Yaklaşma anlamını vermiş. Geri vermek üzere kitabı aldı. Mek üzere edatımız hangi anlamı vermiş? Şart anlamını, yani geri vermek şartıyla kitabı aldı. Haberi vermek üzere bana geldi. Mek üzere. Hangi amaçla bana geldi? Haberi vermek üzere. O zaman yine amaç anlamı vermiş oldu. Konuştuğumuz üzere yarın geliyorum. Üzere. Bakın bu sefer ek haliyle gelmemiş. Üzere edatı hangi anlamı vermiş? Konuştuğumuz gibi. Gibilik anlamını vermiş. Konuştuğumuz gibi yarın geliyorum. Göre ile devam edelim. Sana göre ben hatalıyım. Yani senin kanaatince ben hatalıyım demek istiyor. Yani görelik anlamı veriyor. Sana göre. Siz bana göre daha uzunsunuz. Bakın burada da bir kıyas var. Kıyaslama anlamı verdiği için kıyaslama diyorum. Tam bütçemize göre bir ev. Yani bize uygun bir ev. Uygunluk anlamı veriyor. Duyduğuma göre gezi iptal edilmiş. Bana göre. Yine görelik anlamı veriyor. Duyduğuma göre. Hiç bana göre bir elbise değil. Bu da yine uygunluk anlamı veriyor. Bana uygun değil demek istiyor. Kadar. Kadar edatı bazen e kadar, bazen kadar şekliyle karşımıza çıkabilir. Akşama kadar kitap okudu. A kadar. Hangi anlamı vermiş? Zaman anlamını vermiş. Prensesler kadar güzel oldu. Yani benzerlik anlamı vermiş. Ben Osman kadar çalışkanım. Burada da gördüğünüz gibi yine bir kıyas var.
Kıyaslama. Oraya gitmiş kadar oldum. Oraya gitmiş gibi oldum. Hangi anlamı veriyor? Gibilik. üç kilo kadar elma aldı. Bakın arkadaşlar, burada kadar edatı ölçü anlamı veriyor. Fakat bize anlamın dışında bir de buradaki edatın görevini sorsalardı ne diyecektik? Hemen şunu yapacağız. Elma isim ve edat grubumuz, edat öbeğimiz neresi? Biliyorsunuz edatlar tek başına anlamlı değil. Kendilerinden önceki sözcüklerle grup oluşturarak anlam kazanıyorlar. O halde buradaki edat öbeği, edat grubu hangi görevde? İsmi etkilediği için ne kadar elma? üç kilo kadar elma. O zaman ne diyoruz buna? Sıfat görevinde. Bir saat kadar kitap okudu. Kadar burada edat hangi anlamı vermiş? Yani yaklaşık, yaklaşıklık anlamını vermiş. Peki hangi görevde kullanılmış? Okudu fiil. Bakın soruyu fiile soruyoruz. Ne kadar okudu? Bir saat kadar. Yani bize edat grubunun, edat öbeğinin görevini sorarlarsa sorumuzu fiile sorup da cevap aldığımız için ne diyeceğiz buna? Zarf görevinde. Unutmayın, tekrar söylüyorum. Edatların anlamlarını sorabilirler. Bir de edat öbeklerinin hangi görevde kullanıldığını sorabilirler. Şimdi bu tarafa bakıyoruz arkadaşlar. Bu kadarını beklemiyordum. Acaba hangi görevde kullanılmış buradaki kadar sözcükleri? Kadar bu defa isim olmuş arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi üzerine isim çekim eklerini almış. Artık isim diyoruz buna görev açısından. Ne kadar iyi bir çocuk. Hemen çocuk, isim, nasıl çocuk, iyi çocuk, sıfat. Sıfata şimdi soruyorum. Ne kadar iyi? Bakın ne kadar iyi. Hatta bu neydi bizim? Soru zarfımızdı. Zarflar sıfatları da etkileyebilirdi. O zaman kadar sözcüğü ne kadar ifadesi burada nedir? Zarftır. Melek kadar iyi bir anne. Verdiği anlama bakıyorum. Meleğe benzetilmiş. Anne meleğe benzetilmiş. Benzetme anlamı verilmiş. Fakat hangi görevde kullanılmış? Anne isim. Nasıl anne? İyi anne. Ne kadar iyi? Melek kadar iyi. Bakın edat öbeği, edat grubu sıfatı etkilediği için zarf görevinde. Yemekten ne kadar yedi? Önünde fiil var arkadaşlar. Ne kadar yedi? Zaten bu nedir? Soru zarfıdır. Dolayısıyla zarf görevinde. Bir de den dolayı, den ötürü, den önce ve den sonra edatlarına bakalım. Unuttuğundan dolayı çözemedi. Den dolayı edatımız hangi anlamı vermiş? Neden çözemedi? Unuttuğu için, yani sebep anlamı vermiş. Onu görmediğinden dolayı üzüldü. Niçin, neden üzüldü? Yine sebep anlamı vermiş. Onu görmediği için. Den ötürü. Dinlemediğinden ötürü yanlış yaptı. Den ötürü edatımız hangi anlamı vermiş? Neden yanlış yapmış? Dinlemediği için. O zaman yine sebep anlamı veriyor. Bilmediğinden ötürü sustu. Neden sustu?
Bilmediğinden yine sebep anlamı. Den önce ve den sonra arkadaşlar, yemekten önce elini yıka zaman anlamını vermiş. Yemekten sonra dişini fırçala yine ten sonra zaman anlamını vermiş. Fakat bu ikisi için şimdi önemli bir uyarı yapacağım. Eğer ek halleriyle görmezsek bunları, yani den önce değil de önce şekliyle görürsek ya da den sonra değil de sonra şekliyle görürsek o zaman biraz durum değişecek. Mesela örnek yazalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde önce ve sonra olarak gelirse karşımıza bu sefer görev değişiyor. Ne zaman beni ara? Önce, yani zarf oluyor. Zaman zarfı. Ne zaman gittim? Sonra gittim. Gördüğünüz gibi yine zaman zarfı anlamını veriyor. Şimdi bunlara bakalım. Den beri, dünden beri açım hangi anlamı vermiş? Zaman. Biraz beri gel. Şimdi burada biraz durmamız gerekiyor. Nereye gel? Burası fiil. Nereye gel? Beri gel. Bakın fiile sorduk. Fiile etkiledi. O zaman bu nedir? Zarftır değil mi arkadaşlar? Yer yön zarfıdır. Fakat hatırlayın, beriye üzerine haleki alırsa bu sefer bu yön bildiren sözcük ne olur? İsme dönüşür değil mi? İsim çekim ekini almış, artık isimdir. Fakat den beri diyorsam, ekle birlikte görüyorsam edattır. Yani burada zarf ve isim görevinde kullanılmış. Edek, sabaha dek uyuyamadım. Yine zaman anlamı veriyor. Eve dek yürüdük. Bu sefer edek hangi anlamı veriyor? Yönelme, yön anlamını veriyor. E rağmen, yağmura rağmen bekledik. Sıcağa rağmen oynadılar. Diye sözcüğüne dikkat edelim. Bu da çok karıştırılıyor, gözden kaçıyor. Mutlu olayım diye uğraştı. Hangi anlamı vermiş? Amaç. Hava soğuk diye evde kaldı. Neden kaldı? Hava soğuk diye bu sefer de sebep anlamı veriyor. Ve son olarak değil ve mımi edatlarından bahsedelim. Arkadaşlar değil sözcüğü de her zaman edattır. Olumsuzluk edatı diye geçer. Bu çanta benim değildi. Edat. Bugün çok neşeli değildi, yine edat. Şimdi de soru edatımıza bakalım. Soru edatımız mı mi'dir arkadaşlar. Gerçek soru cümlelerinde de görebiliriz. Sözde soru cümlelerinde de görebiliriz. Ve tabii ki şunu da söylememiz gerekiyor. Mı mi her zaman soru cümlelerinde olacak diye bir durum yok. Ödevlerini bitirdin mi? Gerçek soru cümlesinde görüyorum edatımızı. Sıcak mı sıcak bir çorba, bakın bu bir soru cümlesi değil. Pekiştirme anlamı vermiş. Sonuç olarak edat var mı? Var. Nasıl çorba? Sıcak mı sıcak? Peki görevini sorarlarsa nasıl çorba? Sıcak mı sıcak? Bakın bir edat grubu var burada. O halde edat öbeğimiz, edat grubumuz sıfat görevinde kullanılmış. Çünkü ismi etkilemiş.
Eve vardım mı hemen uyuyacağım. Bakın yine bir soru edatı görüyorum. Fakat bir soru cümlesi değil, olsun fark etmez. Yine de bu bir edattır, soru edatıdır. Peki buradaki edat hangi görevde kullanılmış? Hemen bakıyoruz. Eve vardım mı? Burası edat öbeği, burası fiil. Ne zaman uyuyacağım? Eve vardım mı? Eve vardığım zaman. O zaman soruyu fiile sorduğum için, fiili etkilediği için zaman zarfı görevinde kullanılmış. Sizin yapmanız gereken tek şey, yani bunlara öyle bir hakim olun ki verilen cümlelerde bu sözcükleri hemen yakalayabilin. Onun dışında edatların anlamlarını bilin ve hangi görevde kullanıldığına dikkat edin. İsim olabilir, zarf olabilir, sıfat olabilir ya da zamir olabilir. O zaman dersimizi bugünlük bitirelim. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olup dersleri kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.